Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Günler sonra yine size böyle güzel bir video çekmeyi istedim. Yılbaşı çiçeğimi göstermek istedim arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğim yine açmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi böyle pıtır pıtır çiçeklerini döküyor. Yılbaşı çiçeği dış mekan bitkisidir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Suyu hiç sevmez. Tekrar tekrar söylüyorum. Sakın çok fazla su vererek yılbaşı çiçeğinizi bunaltmayın. Onlar su istemezler. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Telefonum da çok parlak çekiyor ama böyle güzel bir yılbaşı çiçeğim var. Balkonumu yine göstereceğim size. Şunu şöyle güzelliğini bir görelim. Gözümüz gönlümüz açılsın. Bakın şu taraflarında da yeni tomurcuklar oluşuyor. Şöyle şu tarafları döktürdü. Bakın. Yılbaşı çiçeği meraklıları. Bir de buna su dökerken bekletilmiş su olursa iyi olur arkadaşlar. Böyle musluktan su alıp hemen dökmeyin. Yani zarar verebiliyor çiçeklere diyelim. Bakın ben kışın hani nasıl önlemimi aldım. Şöyle naylon gerdim çamaşırlığıma. Göstermiştim zaten. Şöyle bir yalancı sera etkisi yaptım burada. Hemen şuradaki sardunyalarımıza bakalım. Sardunyalarım yine kış boyu tomurcuklu arkadaşlar. Şunları gördüğünüz gibi bunları yeni dikmiştim zaten. Çelikten dikmiştim bunları Eylül ayında. Bakın hep tomurcuk var üzerlerinde. Daha yeni yani bunlar. Çelikten. Bir de arkadaşlar sardunyalarınıza böyle sararan yaprak varsa onları alın ki fazla efor sarf etmesin onları iyileştirmek için. Şöyle çiçeklenmesi bitmiş olan çiçekleri de kırıp alabilirsiniz. Bakın şöyle alırsanız sardunyalarınızı daha iyi verim görür. Bakın sararanları alalım arkadaşlar. Böyle hava şartlarından dolayı bunlar sararabiliyor. Budadığım sardunyam vardı. Bakın üzerinde tomurcukları yine var. Çok güzel bir şekilde tomurcuklanıyorlar. Bakın şöyle.
Şu alttan da geliyor. Bakın bunda da sararan yerler var. Sardunyalarınızın verimli, güzel, çıtır çıtır büyümesini istiyorsanız sararan yaprakları alın. Ay, normal yeşil yaprağını almışım arkadaşlar, pardon. Neyse, zararı yok. Sararan yapraklarımızı kurtaralım diğer sağlamlardan. Bu şekilde arkadaşlar çiçeklerimizi koruyoruz. Bakın şunları yeni dikmiştim. Bu da gayet güzel geliyor. Şunu da yeni budamıştım. Üzerindeki tomurcuğun güzelliğine bakar mısınız? Bakın şöyle elimde de böyle kırık dallar vardı. Onlardan da sokuşturdum yanına. Hemen bitiyorlar. Bakın buralardan geliyor zaten. Güzel güzel. Sakız sardunyam. Sakız sardunyamı da başka bir saksıdaydı. Onu da alıp buraya diktim. Şöyle yine sararan yapraklarını alalım ki daha güzel büyüsün. Evet. Yine gördüğünüz gibi üzerleri çiçekli dolu. Şöyle kenara koyayım yaprakları. Dikenler tacım. Dikenler tacı da dış mekan bitkisidir arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu da çok fazla su istemez. Bunu Trendyol'dan almıştım. Böyle küçücüktü. Şu anda çiçeklenme yok onlarda. Ama böyle küçük küçük geliyor yine. Aloe veralarım. Dikenli aloe vera. Bunlar da güzel gelişim gösteriyor. Şurada yine şu saksıma bakacağım. Burada yine sararmış yapraklar var. Onları temizleyelim. Ceylan gözlü sardunyam artırmak istemiştim. Onları da alıp böyle bir dal bunların arasına sokuşturmuştum. O da gayet güzel gelişim gösteriyor. Şöyle sararanları alıyorum bakın. Alıyorum ki daha iyi büyüsün. Diğer sağlam yapraklara zarar vermesin. Bakın böyle ceylan gözümün de içindekileri alıyorum. Ara ara da kontrol ediyorum minik kurtçuklar var mı diye. Kışın çok fazla sulamıyorum bunları arkadaşlar. Böyle 2 haftada bir, 3 haftada bir, yani havanın durumuna göre bakıyorum, suluyorum. Evet. Bakın şöyle güzel güzel pıtır pıtır geliyorlar. Burada atlas çiçeğim var. Acem halısı çiçeklerim. Bunların böyle durduğuna bakmayın, coşacaklar. Yeni diktim. Bunu da böyle 3 dal olarak dikmiştim. 3 tane dalda bakın nasıl büyüdü.
Şimdi şuraya doğru dönelim. Atlas çiçeğim bakın hep dışarıda duruyor. Hani soranlar, atlas çiçeği meraklıları. Bunlar hep dışarıda böyle durur. Şurada diğer saksısını değiştirdiğim atlas çiçeğim vardı. Bakın atlas çiçeğinizin yaprakları böyle sanki buruşmuş gibi olursa, kuruyor gibi olursa hiç panik yapmayın. Bunlar zaten arkadaşlar kendilerini yeniliyorlar. Bakın aralarındaki yeşil yapraklara bakın. Hiç ellemeyin, koparmayın. Onlar diplerinden yeni yeni fideler veriyor zaten. Çoğalıyorlar zaten. Kendi haline bırakın. Fazla sulamayın. Bu aylarda hele hiç sulamayın arkadaşlar. Böyle güzel güzel geliyorlar. Şuraya bakacağım. Şuradaki burası çok sıkışmış. Böyle biraz şey yapalım. Bunları biraz ayrıştıralım. Bakın şöyle göstereyim. Bakın sararan yaprakları alıyorum ki sardunyalarım benim 12 ay çiçeklidir. Hiç çiçeksiz olduğu görülmemiştir arkadaşlar. Her ay böyle güzel güzel çiçeklerini bana veriyor. Tomurcuklanmaya devam ediyor. Bakın şurada hemen var. Üzerleri tomurcuk dolu. Tabii havalar daha sıcak olsa daha erken açarlar. Soğuklarda da ancak bu kadar. Buna da çok şükür diyelim. Sizlerde durum nasıl? Bakın şöyle ayıklıyorum sarı yaprakları. Şurada bir tane çok sevdiğim sardunyam var. Bakın dipleri de böyle sararmış. Hemen alıyorum. Fazla onları büyütmek için fazla efor sarf etmesin diye. Şurada kurumuş, çiçek açmış kurumuş dalları da alalım. Bakın şurada yine var. Bunlar arkadaşlar sardunyanızın ömrünü uzatır. Daha verimli bir büyümesini sağlar. Şurada bir tane sardunyam var. Bu çürümüş bakın. Çok fazla sulamadan kaynaklı muhtemelen. Dibinde de kurtçuk var. Bunu hemen oradan kurtarıyoruz. Şöyle çöpe gidecek. Evet, diğerlerini kontrol ediyorum. Çok fazla sularsanız çürümeye neden olabiliyor arkadaşlar. Çok fazla da böyle yağmurun altında da bırakmayın. Yağmur suyunu çok severler ama belli bir süre sonra yağmurun altından alırsanız çürümeye engel olmuş olursunuz. Bakın şöyle. Bunun rengi de çok güzel. Telefonum da çok parlak çekiyor. Tam rengini göstermiyor ama. Hem sarı yaprakları alıyorum hem de aralarında kurtçuk var mı diye kontrol ediyorum arkadaşlar.
Şunları yere alacağım. Bakın kalanşolarımı da budamıştım. Şöyle göstereyim. Gayet güzel gelişim gösteriyorlar. Budadım. Saksılarını değiştirdim. Şöyle yere alacağım. Bunlar yerde dursun. Şu sardunyalarımı biraz şey yapayım. Birbirinin içine çok girmişler. Bakın şurada da sarı sarı geliyor yaprakları. Onları koparalım, alalım. Bu havalarda böyle olması çok normaldir. Budayın arkadaşlar, temizleyin. Onlar için de ayrı efor sarf etmesin çiçeğiniz. Bakın bunda da çok şey var. Tomurcuk var. Şöyle çevireyim. Bakın şuralardan geliyor. Şurada var. Şuna bir bakacağım. Bunda var mı sarı yaprak diye. Şurada bir tane var. Onu da alalım. Evet böyle. Bundaki sarı yaprakları da aldım. Tomurcuk var üzerinde gördüğünüz gibi bunun da. Şöyle tazecik tazecik geliyor. Bakın ne kadar taze olduğunu, bu sağlıklı olduğunu gösteriyor. Evet, şu çiçeğimizin içindeki sarı yaprakları alalım. Böyle yönlerini değiştirelim. Bakın şöyle sarılarını alalım. Bu bunlara can suyu gibi oluyor arkadaşlar. Harika oluyor öyle. Bunun içi de tomurcuk dolu bu arada. Bakın göstereyim size. Bakın şuradan geliyor. Şuralarda var. Tabii kış mevsimi. Dışarıda da çok ses var. Evet, bu şekilde bunları güzelce budamış oldum. Şöyle göstereyim. Şu tarafa geçelim arkadaşlar. Bakın buraya da hani yağmur yağmadığı için şöyle koydum. Biraz buralara gün ışığından faydalansınlar istedim. Ceylan gözü sardunyam, aloe veralarım. Bakın şurada da yumurta kabuklarım var. Bunları bu şekilde bekletiyorum. Yeni çiçek dikeceğim zaman bunları toprakla karıştırıp dikiyorum. Bakın şurada yine güzel bir sardunyam var. Tazecik tazecik geliyor. Papatyam yine harika görünüyor. Yine orada sardunyalarım var. Şu budadığım sardunyaya bakın arkadaşlar. Hatırlarsınız mavi saksıdaydı. Şu da sukulentim. Bunun da yapraklarını koparmıştım. Bakın altını göstereyim size. Alttan zaten geliyor. Atlas çiçeği çoğalttım. Bir de şu taraftan çekeyim. Acem halısı çiçeğim.
Bu da gayet güzel büyüyor, gelişim gösteriyor. İçinde de atlas çiçekleri var. Çoğaltmaya çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Bakın şöyle bir göstereyim. Burada küçük bir yalancı sera yaptım. Evet arkadaşlar, siz de böyle balkonunuz varsa bunlar dışarıda dursun. Sadece kar tanelerinden koruyun bunları. Kar değerse sıkıntılı olur ama kar değmezse gördüğünüz gibi böyle güzel güzel dururlar. Kaktüslerim burada. Şu altta da yine aloe veralar, kaktüsler. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bu şekilde kışı geçirtiyorum minnoş çiçeklerimi. Bugünlük bu kadar diyelim. Biraz fazla konuştum. Hakkınızı helal edin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.